Selam arkadaşlar, size göstermek istediğim bir koleksiyonum var. Bakalım bakalım neymiş. Çekmeceyi açtım, kaset koleksiyonu çıktı. Burada kaç tane kaset var inanın ben de bilmiyorum. Hatta buradaki kasetlerin ne olduğunu bile bilmiyorum. Bu arada bir çekmece daha. Evet, nerede kalmıştık? Bir çekmece daha var diyorduk. Bakalım burada neler varmış. Burada bir önümüzde Maroon 5. Arkasından ne çıktı buradan? İzel albümü. Bir Dilek Tut Benim İçin. İzel'in de altından tahmin edebileceğiniz gibi Mustafa Sandal. Şöyle artık çıkarmakta bile zorlanıyorum. Suç bende. Onun dışında gördüğünüz gibi bu arada dağıtıyorum dolabı. Değişik kasetler, evet değişik kasetler de var diyorduk. Bu nedir inanın ben de bilmiyorum. Bu albümden Nilüfer galiba bu. Onun dışında sürpriz. Kuzenim Burcu ile küçükken yaptığımız gitarla çalıp söylediğimiz bir albüm var burada. Bakın bunları söylemişiz. Evet, bu arada alt çekmeceyi de açtım. Oradan en başta Ricky Martin çıktı. Bir Ricky Martin buradan çıktı. Ne alakasız bakar mısınız? Uşak albümü çıktı buradan. Bakalım altlarda neler varmış. Bu ne? Cem Davran Best FM. Evet, ben çekmeceden çıkardım çünkü hikaye çok kısa sürüyor biliyorsunuz. Bakar mısınız ne kadar alakasız albümler var burada. Ama şunu göstermek isterim. Mustafa Sandal imzalı albümü. Onun dışında burada Bekir Sıtkı Sezgin var. Neredeydi? Buradaydı. Evet, biraz daha devam edeceğim. Bakın ne kadar alakasız albümler bir arada burada. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama onun dışında burada çok özel bir şey var. Şimdi bunun ne olduğunu açıklayacağım size. Evet, küçükken kuzenim Burcu ile birbirimize kaset yapardık. Kaydederdik müzik setimizden. İkimizde de vardı. Birbirimize kaydedip özel şeyler yapardık, hazırlardık. Bunu da bir takım albümlerin üstüne yapardık. Evet arkadaşlar, şimdi birden 4'e kadar sayı tutun. 4 tane albüm seçtim. Seçtiğiniz numara sizin albümünüz olsun. Bakalım bir neymiş? Emel Ruhun Duymaz. Evet. Hızlıca geçiyorum. 2. Ebru Gündeş Dön Ne Olur. Evet, gelelim 3 numaraya. Bakalım 3 numara neymiş? Bülent Ortaçgil için söylenmiş Bülent Ortaçgil şarkıları. 3 diyenler için. 4 diyenler için Sertab Erener Lal. Bu albümler sizin uğurlu albümünüz olsun. Size uğur getirsin arkadaşlar. Evet, biraz blok gibi oldu farkındayım. Ama size bunları da göstermek istedim. Bakın alakaya çay demle. Bu arada ben bu koleksiyonu tabii ki tek başıma yapmadım. Bana eski kasetlerini veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler gönderiyorum.